Merhabalar, Filiz Gökdemir ben. Kumaş Fırsatı YouTube kanalında videolarımıza tüm hızımızla devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Pratik temel beden kalıbı çizeceğiz. Pratik temel beden kalıbı nedir? üç beş hesaplamayla herkesin kendi beden kalıbını çıkartabileceği bir video hazırlıyoruz sizler için. Buyurun hep beraber başlayalım. Önce ölçülerimizi nasıl almamız gerektiğini gösteriyorum. Tabii ki ilk yapmamız gereken göğüs ölçüsü. Göğsün en yüksek noktasına denk gelecek şekilde şuradan tutuyorum. Kesinlikle sıkmıyoruz. En üst noktasında içine bir parmağımız girecek kadar doksan santim göğüs ölçümüz. Daha sonra bel ölçümüzü alıyoruz. yetmiş santim. Hepsinde basenimizin en yüksek noktasından yine ölçümüzü alıyoruz. Kesinlikle sıkmıyoruz, germiyoruz. Kendimizi rahat ve serbest bırakıyoruz. yüz santim. Bu şekilde enimizin ölçülerini aldık. Bu bizim enimiz, vücudumuzun eni. Şimdi boy ölçülerimizi alacağız. Köprücük kemiğinden tam göğüs ucuna denk gelecek şekilde göğüs düşüklüğümüzü alıyoruz. yirmi iki santim. Bel düşüklüğümüzü alıyoruz. Bele kadar olan kısım yine göğüsün üzerinden getiriyorum. kırk santim. Ve standart bir basen düşüklüğü uyguluyoruz. O da yirmi santim. Yani on sekiz ile yirmi bir santim arasıdır. Biz standart olarak yirmi santim uyguluyoruz. Omuz ölçümüzü alıyoruz. Yine köprücük kemiği üzerinden on bir santim. Ve boyun ölçümüzü alıyoruz. otuz sekiz santim. Yani bu ölçüleri ister çocukta, ister yetişkinde, kiloluda, zayıfta, herkeste bu şekilde ölçülerinizi aldığınızda pratik temel, temel kalıbımızı oluşturabiliriz. Başlıyoruz. Öncelikle çalışmanın rahat oturtabilmek için şuraya ince bir düz hat çizgisi çekiyorum. Boyun otuz sekiz, hemen dörde bölüyorum. dokuz buçuk santim geldi. dokuz santimden yaka genişliğimi veriyorum. Omuz, ön yaka çalışıyoruz. Standart kalıpta standart bir ölçü belirliyoruz. yedi santim. Yaka düşüklüğüm. Hemen yaka rigamı alıyorum. Şu şekilde yerleştirerek çiziyorum. Kumaş katına gelen kısmı biraz düz geliyorum. Ve yakam hazır. Omuz yüksekliğim on bir santim. üç santim düşüklük veriyorum. Omuz düşüklüğü payı veriyorum. Ve yakayla omuzu birleştiriyorum. Göğüs düşüklüğüm yine köprücük kemiğinden yirmi iki santim. Şu anda boylarımı eşitliyorum.
Bel düşüklüğüm kırk santim. Bel düşüklüğü itibariyle yirmi santim basen düşüklüğümüzü veriyoruz. Düzünü alıyorum. Şu anda benim boy çizgilerim hazır. Boy çizgilerimi aldıktan sonra şimdi en çizgilerimi veriyorum. Göğüs doksan bölü dört. yirmi iki buçuk. Kalıplarınızı isterseniz paylı olarak çıkartabilirsiniz iki santim bolluk payıyla. Kesim yaparken direkt kumaşın üzerine koyup kesme payı bırakıp otomatikman kesebilirsiniz. yirmi iki buçuktan ben tam kalıp çıkartıyorum. Paysız. Göğüs ölçüm. Bel ölçüm yetmiş bölü dört, on yedi buçuk ve basenim yüz bölü dört, yirmi beş. Eğri rigamı alıyorum. Dış kısmıyla çok fazla sivriltmeden alt kısmıyla önce etek ve beli birleştiriyorum basen. Daha sonra iç kısmıyla bel ve koltuk altını birleştiriyorum. Tabii ki sivri çizgiler kalıplarımızda olmamalı. Hemen burayı yuvarlıyorum. Daha sonra etek kısmından sivri olmaması için bir buçuk santim kadar yukarı çıkıyorum. Yine eğri rigamı kullanarak hafif bir ovallik veriyorum. Burası kumaş katı. Kumaşı katladığınızda burası kat kısmına gelecek. Şimdi koltuk altını belirliyoruz. Kol evimizi bulmanın en pratik yöntemi bel düşüklüğü bölü ikidir. Bel düşüklüğümüz kaçtı? kırk. Bölü iki yirmi. Eğer daha geniş, bol bir kol istiyorsak buna artı iki ekleyebiliriz. Ben otomatikman yirmiden yapıyorum. Göğüs düşüklüğüm buraya kadar. Göğüs boyum gördüğünüz gibi yirmi santim. Koltuk altımla birleştiriyorum. Koltuk altım ve omuz başımı. Daha sonra kol rigamı alıyorum ve şu şekilde ön olduğu için biraz içeri giriyorum.
Ve koltuk altım hazır. Gördüğünüz gibi burada şu şekilde göğüs çıkıntım var hafifçe. Aşağıya indiği için kol evim. Hemen onu da rigamla tekrar düzeltiyorum. Ve evet. Ön kalıbım hazır şu anda. Mutlaka kağıt makası kullanıyoruz. Normal makaslarımızı lütfen kağıt keserken kullanmayalım. Arka kalıp için yine bir çalışma çizgisi oluşturuyorum. Tekrardan üç santim bir pay belirliyorum. Çünkü arka kalıbımız üç santim yüksek olacak ön kalıbımızdan. Ön kalıbımı alıyorum. üç santimden yerleştiriyorum. İlk çizgimden dokuz santim yaka hattımı belirliyorum. Daha sonra on bir santim omuz genişliğimi belirliyorum. üç santim aşağıya iniyorum. Omuz genişliğinden gördüğünüz gibi işaretimizi almıştık ve yakayla omuzu birleştiriyorum. üç santim arka yaka düşüklüğüm. Arka kalıbımdaki bir diğer değişiklik de koltuk altından, koltuk altını şöyle de belirleyebilirsiniz. Ölçüsünü alıp üçe bölebilirsiniz. Şuradan yedi santim yukarı çıktığınızda bir santim dışarı çıkıyorum. Arka kolum robadan dolayı bir santim daha geniş oluyor. Yukarıyı sıfırlıyorum. Ve kalıbımın diğer kısmı tamamen aynı. Kesme işlemine geçiyorum. Pratik ön ve arka temel beden kalıbımızı sizlerle birlikte burada çizdiğimize inanıyorum ben. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Biz pratik videolarımıza tabii ki devam edeceğiz. Bize bu konuyla ilgili sorularınız olursa da soru cevap videolarımızda sizler için cevaplıyoruz bildiğiniz gibi. YouTube kanalımıza abone olmayı, Instagram sayfamızdan bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.